Herkese merhaba. Kanalımda sizlerin faydalanacağı yöntemleri paylaşmayı seviyorum. Bu yüzden de sizlerle sağlıklı saçlar için faydalı bir kür paylaşacağım. Kendimin ayda bir kez kullandığım bu kürün faydasını çok görüyorum. Parlaklık ve canlılık katmasının yanında uzamasına da yardımcı oluyor. Kürü yaparken kullanacağım malzemeler doğal zeytinyağı ve doğal sarımsak olacak. Bu kadar basit. O zaman şimdi başlayalım. Zeytinyağının saça faydalarını şöyle sıralayabiliriz. Temelde daha güçlü ve parlak kökler oluşturması, şekil vermeyi kolaylaştırması, saçın daha düzenli uzaması ve nem oranını sağlaması sayılabilir. Sarımsağın saça faydalarına gelecek olursak, içinde bulunan vitamin ve mineraller saçta büyümeyi ve beyazlamayı durdurur. Bu açıdan önemlidir. Ayrıca saçta mantar ve mikroorganizma üremesini de engeller. Böylece bu kürde faydalı olan iki doğal ürün de buluşmuş olur.